Kentsel Vizyon Platformu olarak seksen bir Kent, seksen bir Vizyon projenizi hayata geçirdiniz ve seksen bir kentin vizyon planını tamamladınız. seksen bir Kent, seksen bir Vizyon projesi nedir?
seksen bir Kent seksen bir Vizyon programı seçimlerden hemen önce yeni seçilecek belediye başkanlarına o kentin on yıllık, yirmi yıllık yönetim sürecindeki yeni stratejilerin, yeni programların, yeni projelerin farklı bir gözle, farklı bir anlayışla kendilerine sunulma programıdır. Programın e, hedeflerinden bir tanesi de hazırlanmış olan bu adına vizyon planı, yol haritası, stratejik plan dediğimiz bu çalışmanın bir tartışma dokümanı olması, oradaki belediye yönetimiyle, oradaki sivil toplum örgütleriyle bunu daha uygulanabilir hale getirmektir. Böyle bir amaçla bunu hazırladık. Şimdi bu çalışmaları bu basın toplantısından hemen sonra belediye başkanlarına göndererek Anadolu'da toplantılar yapacağız.
Peki projede kimlerle nasıl çalışıyorsunuz?
Bu gönüllü bir program. Ee, Kentsel Strateji ve Nef e, işbirliği içerisinde hazırlandı. Bu, bu programı hazırlarken, yani vizyon planlarını hazırlarken seksen bir tane genci bir araya getirdik. Mimarı, şehir plancısı, sosyoloğu, tarihçisi bir araya geldi. Biz bir takım eğitimler verdik. Bu eğitimler sonucunda gençler tarafından bu e, vizyon planları hazırlanmış oldu.
Peki bu kentsel vizyon planlarında yasada olan eksiklikler neler? Nasıl giderilir bunlar?
Yani şöyle, yasada bir stratejik plan e, yaklaşımı var. Ama o stratejik plan yaklaşımı bizim vizyon planı içeriğindeki yaklaşımlardan çok farklı. O nedenle yasada bir takım değişikliklerin yapılması lazım. Bizim klasik imar planı anlayışı dediğimiz o yüz bin, yirmi beş bin, elli bin ölçekli planlar yerine daha farklı bir bakış açısıyla stratejilerin şemalara dönüştürüldüğü, şemaların programlara dönüştürdüğü, programların e, projelere dönüştürdüğü yeni bir e, sistematik bizim sunduğumuz bu. Bu dünyada zaten yapılan bir şey. Maalesef ülkemizde bu gerçekleşme, gerçekleşmedi demeyelim, haksızlık etmeyelim. Bir takım çalışmalar var ama bizim anlatmış olduğumuz ya da genç arkadaşlarımızın hazırlamış olduğu vizyon planı içer, içeriğinde kapsamlı bir çalışma yok.
Peki kentsel vizyon planları eyleme nasıl dönüşecek? Bütçe nasıl sağlanacak?
Güzel bir soru. Nasıl dönüşecek? Bir kere bunu belediyelerin, oradaki sivil toplum örgütlerinin benimsemesi lazım, ortaklaştırması lazım. Ondan sonra her bir programın zaman ve bütçe hesaplarının yapılması lazım.
Hazırladığımız vizyon planlarının bir özelliği, önerdiğimiz programlar ve projelerin büyük bir bölümü kendi kaynağını kendi yaratan projeler. Çünkü hiç düşünülmemiş. Başka bir bakış açısıyla ya şuraya bir neşter atsak, şurada şöyle bir şey yapsak oradaki kent dinamikleri nasıl harekete geçer diye düşündüğümüz için ben kendi kaynağını kendi yaratacağına inanıyorum. Zaten iyi tasarlanmış bir proje kendi kaynağını kendi yaratır.
Peki kentsel vizyon platformu olarak yeni çalışmalarınız olacak mı? Mesela kentsel dönüşüm bölgelerinde bir çalışma düşünüyor musunuz?
Ee, olacak bir dizi programımız olacak. Ee, kentsel dönüşüm alanları içinde sosyal etki e, programını başlattık. Yani oradaki yaşayanlara bu projelerin nasıl etkisi olacağına dair ÇED raporu gibi e, S E P, sosyal etki planlarının hazırlanması çalışmasını başlattık. İstanbul için otuz dokuz kent bir İstanbul projesiyle dönüşümün başka farklı bir anlayışla ele alınması gerektiğine ilişkin bir çalışmamız var. Yine dönüşümle ilgili mahalle rehberleri hazırlıyoruz. Bunları da yaygın, yaygınlaştıracağız. Yani bir dizi programımız var.